Ahmet Hocam direkt gidiyoruz değil mi? Yolcu almayacağız yolda.
Geçmiş arkadaşlar. Teoman'ın hayalleri.
Çık, çıkaramadık kimseyi ya.
Dağa çıkalım, dağa çıkalım diye var ya. Sait Hocam sen kaç tane aldın? Yiyorsun yiyorsun bitmiyor. Kaç mesela?
Mehmet Akif Bey de konuştu.
sekiz?
Aynısını kendisi söyledi abi. İşte bir değişim oluyor ve şey oluyor, bir boşluk oluyor falan.
Yaz sezonu açılabilir hocam. Yani yazın bisiklet turları çok fazla olduğu için. Tabii de hani Konya bisiklet şehri.
Hadi kartal.
Aynen. Küçük musileden sonra ulu musile var. Ulu musileye sola dön.
Birbirimize çekelim değil mi? Sonra çekemiyorlar birbirini demesinler. Birbirini çekemiyorlar demesinler.
Sen mesela şey filmi gittiği zaman yani şeye girmeyebilirsin.
Gel otur bakayım dayı.
Hocam tabii.
Cumartesi ne yapıyoruz şeye?
Hemen planlar.
Şey seni yazmış herhalde.
Ve yani gideriz.
Hocam gizli bir şeyler konuşuyoruz bir dakika.
Tamam tamam çekiyorum.
Sabah kumanyasını veriyorlar. Öğlen kumanyası ve normal kullanacağım malzemesi çantamız yanımızdaydı.
Ben
Yedek kıyafetin, suyu, yiyeceği, içeceği onlar çantamızdaydı.